Türkiye'de ilk defa serpme ağ atan bir bayan görüyor.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Peki alabiliyor musunuz? Yakalayabiliyor musunuz?
Yakalıyorum, levrek, istavrit yakalıyorum bazen. On tane getiriyor.
Kefal.
Kefal, levrek, bir de çupra.
Aa, vallahi bravo. Takdir ettim sizi. Nerelisiniz? E, nerede öğrendiniz bunu? Yani bir abi, baba, amca mı? Yani nasıl?
Bizim orada Ankara'da e, Çeltikçi vardır.
He?
Çeltikçi e, şeyi.
Göl mü?
Akarsu. Evet.
Hı?
Orada küçükken e, benim eniştem falan atardı. Onu görürdük. Benim annem çok heveslidir.
Evet.
O da iyi atar. Ondan sonra buraya geldiğimizde de dedik biz alalım en iyisi.
Nasıl?
Vallahi bravo. Anneniz değil mi?
Efendim?
Anneniz?
Hayır hayır.
Ha.
O komşumuz.
Komşuyuz biz.
Ha.
Annem namaza çıktı şimdi yukarıya.
Vallahi bravo. Tebrik et.
Ondan sonra ikimiz yakalıyoruz. Dolabı dolduruyoruz. Sonra gidiyoruz.
Vallahi tebrik et. Hadi ablam bir balık yakala. Seni bir çekeyim ben. Aa bak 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 bak. Şu gidenler ne? Kefal mi onlar?
Olabilir.
Dur ona sen yetiştiremezsin, ona ben yetiştireyim.
İki metre benimki.
Eni ne kadar?
Hemen hemen e, iki metre çapında açılıyor.
Biraz daha büyük açılsaymış daha iyiymiş.
Ya.
Çok rüzgar var. Hep böyle rüzgarlı mı oluyor burası?
Genelde.
Genelde.
Hı hı.
Peki sabah oluyor mu? Sabah akşam.
Sabah olmuyor.
Böyle öğlen daha çok olur.
Dur bir de cep telefonuyla açayım. Çekeyim ben ya. Ah tam atarken çekemedim. Öbür serpmeleri de atabiliyor musun?
Hı hı. Ondan da var. Bunu ben Batman'da yaptırdım.
Ha.
Batman'dan geliyor. Normalde bu akarsu ve göl için olan. Denizde kullanan ilk benim. <laughs>
Allah hareketler hareketler süper ya. Vallahi ben bilmiyorum. Bende bel bel fıtığı var, atamam zaten.
Evet. Yani be, bel sorunu varsa tabii ki biraz zor.
Zincirler ağır olur.
Ağırlığı değil, savururken bel ters bir hareket yapıyor. Bir saniye atma abla. Bir dakika.
Bak orada var.
Evet, orada var bayağı oraya kadar
Orada kaynıyor ama ne o?
Ekmek atalım toplansınlar. Ha?
Gelmez kurnaz bunlar.
gelmezler.
Gelmez.
Aa.
Aa,
<laughs> Buranın balığı çok zeki.
kurnaz.
Evet ablam. Aslansın ablam.
Bir de geliyormuş içinden.
Ya var ama diyorum ya.
Kaçıyor kaçıyor.
Var mı? <laughs> Değişik bir şeymiş ama bu.
Evet.
Dedin derede kullanmak için değil mi bu?
Bu çok eğlenceli. Evet. Normalde işte akarsu, dere, göl oralarda atıyorlar.
Ablam bu işin bayağı bir uzmanı olmuş.
<laughs> Biraz.
E ata.
Ne kadar yakalıyordun ablam?
Valla on sekiz tane bir seferde yakaladığım var.
Ha maşallah.
Video da var. Yalan değil bu.
<laughs>
<laughs>
Sallamıyorum diyorsun.
Yok, hepsini videoladım ki valla inanmıyorlar sonra.
Ha.
Ondan sonra bakıyorlar, inanıyorlar.
Ha. Vallahi ben inandım zaten.
Ama en çok işte levrek, çupra ve kefal çıkıyor buradan.
E daha ne istiyorsun ablam? Yeter. <laughs>
<laughs>
Yeter ablacığım. Tamam, bunu kaydettim ben. Vallahi bravo.
Hay abla, onu göremiyorum. Ben sabah girdim işte. Bakın.
Hey be. Ablam bana bunu atabilir misin? Ha?
Evet. Atayım.
Vallahi çok sevinirim. Of, bu Instagram sayfası mı?
<laughs> Aha, bu benim yedek hesabım.
Ben oradan oradan alabilirim belki. Bir dakika.
Şurada da vardı bir saniye diğer. Benim büyük bir sayfam var. Oradan bayağı e, kadınlara şey yapıyorum işte.
Ablam isminiz nedir?
Yasemin İnöz Güngör.
Bir dakika. Nereye girdi bu ya? Yasemin
İnöz Güngör.
İn Özgür.
Güngör. Çıkıyordu zaten biraz önce. İnöz. Burayı silin. Öz değil.
Hı?
Yasemin İnöz.
Hı hı. İn Öz.
İnöz.
Evet.
Güngör.
Boşluk Güngör.
Sizin isminiz nedir?
Şey, Ömer Baydak.
Ömer. O Yasemin İnöz, evet.
Şuradan. Bunu mu takip et diyorum ben?
İstediğinizi takip edebilirsiniz. Diğeri kadınlara ait bir sayfa böyle. Daha doğrusu erkeklerden de.
Ay balık olan hangisinde?
Ha, balık ikisine de koyuyorum.
Balık olan.
Hikayelere de koyuyorum ama en çok buna.
Tamam.
E, Baydak.
Abiye söylersin, bu arkadaş balıkçı dersin. Ama sen bu kabiliyetle e, bu benim yaptığım işi de yapabilirsin abla.
Zaten benim çok hoşuma gidiyor.
Yani at çek, at çek avcılığını sen yapabilirsin.
Dikkatimi de çekiyor.
Bak her erkek yapamaz.
Hı hı.
Yani beceri işidir bu. Ee, seni yapabileceğine ben inanıyorum.
Zevkli gözüküyor. Hoşuma gidiyor aslında.
A, a, abi evet.
Güzel.
Denkten beridir bir saattir boşuna uğraşıyoruz. Görüyor musun?
Anne. Oh yes, düştü. Evet.
Ufacık aldım bir tane.
Evet. Ya ne güzel.
Düşmeden al.
Hadi dur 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 gitme. Dur.
Çok lezzetlidir o küçükler.
Ya.
Hı hı.
Git dostum.
Demek ki bunlarla bayağı bir şey yapacağız.
Evet.
Aldı yine bıraktı. Ben sizin kovayı dolduracağım. Bu ufaklıkla. Ama birazdan büyükler geldi, büyüğe çalışacağım. Büyüğü alıkoyarım ben.
Bir kere onu denemek istiyorum. Müsaade eder misiniz?
Vereceğim ben size. Tabii tabii vereceğim size.
Spor yaptırıyor.
Şimdi ben sana genel bilgiyi anlatayım, tamam mı?
Evet lütfen.
Şimdi şunu görüyor musun?
Hı hı.
Şunu da gördüm.
Evet.
Bu döndüğü zaman şurada duracak. Bak.
Evet.
Tutma olayı elinize göre böyledir.
Hı hı.
Çoğu, birçok spinci yanlış. Kimisi buradan tutar.
Hı hı.
Çoğu da şuradan tutar, bileğe yorar.
Evet.
Bak. Buradan tutuyoruz.
Hı hı.
Şöyle yaptık. Şu parmak şöyle duracak. Bak böyle değil.
Evet. Anladım.
Böyle duracak. Bu çok büyük denge yapar.
Tamamdır. Hı hı.
Bu böyle olacak. Tamam mı? Bak bunu aldık, atıcı yapacağız.
Hı hı.
Ama bak şimdi bak. Şu kadar mesafe yetiyor. Bunu tuttuk. Şunu açtık.
Evet, şu an özgür ip.
Bak. Bunu açtık.
Hı hı.
Şimdi bunu atarken şu olay. Millet böyle yapıyor, böyle sıçrıyor.
Hı hı.
Hayır.
Evet.
Ya da şöyle tutuyor, böyle atıyor. Hayır. Bak şunu tuttuk. Bu sadece çelme takıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Bak bu tutuyor.
Anladım.
Bütün kuvvet bunda. Bu çelme takıyor böyle.
Hı hı.
Bak. Şunu bir şey yapın.
Ekstra.
Bak böyle bıraktım gidiyor. Bak bu el boşta.
Evet.
Bunu kapattım.
Evet.
Ondan sonra boşluğunu alıyorum ilk önce. Daha sonra minik aksiyon yapıyorum. Buna aksiyon denir. Bakın.
Anladım.
Buna aksiyon denir. Sarım hızı bu.
Hı hı.
Tamam mı? Ve ah, alamadı. Aldı mı?
Alabilir.
Ot mu, balık mı? Balık herhalde.
Ot olabilir. Orada ot da çok oluyor.
Balık, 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 balık. Ah. Aa, bu sağlam bir şey. Ota mı girdi?
Ot da olabilir.
Ota girdi, ota girdi. Balık sağlam. Balık sağlam. Kurtardım, ottan kurtardım. Sağlam değilmiş. Sadece otmuş.
Geliyor mu tam?
Ya da sadece kurtuldu. Tii, gitti. Gitti. Sana göstereceğim derken balığı e, aldık.
Hı.
Ota girmiş, bak görüyor musun?
Evet.
Öyle kurtardı.
Orada ot çok var.
Şimdi. O zaman ot olmayan yerde bir defa.
O tarafta daha iyi.
Birazcık şu tarafa doğru at.
Hı hı.
Şimdi. Ablam buyur.
Evet, sizin söylediğinizi şimdi.
Şimdi şu elini tak. Bunu tak.
Ay, elimde balık.
Tamam tamam. Heh.
Böyleydi ve böyle.
Şu, hayır hayır.
Şöyle.
Şu parmak. Şu parmak. Şöyle.
Ah tamam.
Bunu kapatıyoruz.
Böyle.
Normal normal kapat.
Hı hı. Tamam.
Bundan destek alıyoruz, tamam mı?
Ah tamam.
Bu olay bu.
Hı hı.
Şimdi hayır atmıyoruz hemen.
Evet evet tamam.
Şu uç buraya gelecek.
Şurayı.
Bak. Buraya gelecek.
Hı hı.
Bu parmağınla yakalıyorsun.
Bununla. Bununla.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Şöyle birazcık ucunda. Tamam mı? Heh. Tamam.
Şöyle.
Şöyle. Tamam.
İyi midir?
Böyle iyi. Şimdi bunu açtık.
Şu an serbest.
Heh. Şimdi bundan çelme takıyorsun. Tamam bak şu olay. Bak şu. Şu. Tamam. Hadi bakalım.
Burayı tutmama gerek var mı? Bir şey yapacak mıyım?
Tutacaksın tabii, tutacaksın onu.
Şöyle.
Tutuyorsun. Hadi bakalım.
Sadece böyle.
Evet at. Güzel. Bekle. Bekle. Kapat bunu. Şimdi sar. Sar. Hı.
Boşluğunu alıyoruz.
Hı.
Evet.
Balık aldığına böyle basar. O keyfi aldığında zaten bir daha bırakamazsın bu işi. Onu söyleyeyim balık yakalarsan. Abla serpme ağacıydı. Şimdi e, olta balıkçısı oluyor. Biraz kamışı indirelim.
Hı.
Sarmaya devam et ama.
Tamam.
Galiba balık mı aldın sen? Çok acayip titriyor. Yok almamışsın.
Ben kendimi de titretiyorum.
Ha, tamam. Şimdi tekrar yapacağız. Şimdi böyle iyi, tamam.
Aynı yerde değil mi?
İyi, iyi.
Hı hı.
Bak bu burada.
Şimdi.
Hayır bu parmak değil. Şu parmak.
Pardon. Hı hı.
Bu parmağı aldın.
Tam şurada.
Bunu açtın. Bunu bıraktın. Şunu tutuyorsun. Şu eline tut. Ve at. Güzel. Şimdi şunu kapat. Kapat. Şimdi sar. Sar.
Hı hı.
Kamışı birazcık yatır.
Hı hı.
Sar. Evet. Evet. Güzel abla. Güzel.
Evet.
Evet. İşte bu.
Evet geldi.
Sar, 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 sar. İşte bu ablam. İşte bu.
Evet anne.
Ablaya atışı öğretirken balık yakaladı. Bırakma, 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 bırakma.
Geliyor.
Birazcık kamışı indir, birazcık kamışı indir.
Gitti mi?
Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Aslansın ablam. Kaldır ablacığım, kaldır bu tarafa. İşte bu ablam. <laughs>
Hoppa.
Buyurun. Çok teşekkür ederim. Çok zevkli. <laughs> Süper.
Abla şeyden sonra nasıl geldi?
Harika.
Serpmeden sonra. Hadi bir daha dene.
Muhteşem. Ben alırım bundan.
Hadi bir daha dene.
Tamamdır.
Dur bir dakika.
Ha şeymiş o, evet.
<laughs> Bir saniye.
Hı hı.
Heh. Al bakalım ablam. Hadi.
Şimdi de, tekrar sizin söylediğinizi ben kendim bir
Evet. Hadi bakalım abla.
yapacağım.
Abla üçüncü atışını yapıyor. Bunu açıyoruz.
Evet.
Açtık. At ablam. Hadi bakalım. Eh pek olmadı bu bu sefer.
Evet.
Kamışı indir. Bunu çok şey yapıyorsun. Yani kendini kasıyorsun kolunu.
Hı.
Şimdi ben bir defa göstereceğim sana. Güzel ablam. Güzel, güzel, güzel. Şimdi
İki tanesi var anne.
ben bir dakika. Şu, ya çok çekme.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Şunu alalım. Şimdi ben sana bir defa göstereceğim. Sağ bileğini çok e, şöyle şey tutuyorsun.
Evet. Kasıyorum.
Kasıyorsun. Kasma. Bak. Bak çok rahat.
Hafif.
Biraz da tırnaklardan oluyor galiba. Bak şunu dayadık ama her zaman dayamıyorum ben bunu. Şimdi bak. Böyle tuttum. Bak. Yandan da atabilirim. Dikey de atabilirim. Bak.
Hı hı.
Dikey de atabilirim. Tamam mı? Bak.
Evet.
Dikey attım. Bak attım. Kapandı ablam. Tamam mı?
Anladım.
Çok abanmama gerek yok. Bak. Bak. Şey nerede? Yamultmuyorum bak bileğimi. Aldı bile.
Geldi.
Aldı bıraktı. Bak, geliyor. <laughs>
Çok iyi. Süper.
Yok bıraktı. Bıraktı. Tüh.
Ota takıldı sanırım.
Galiba ya. Ot olmasaydı o aksiyonla bir tane daha alabilirdik. Sen şunu anladın mı şunu?
Evet.
Yani bazen sen şöyle yapıyorsun.
Hı hı.
Hayır. Dur düzeltelim. Balık şu tarafta atlıyor. Oraya doğru atabilirsin.
Tamamdır.
Hı.
Şimdi tekrar yapıyorum. Şöyle. Buraya tutuyorum.
Evet.
Böyle burada.
Hayır. İlk önce bir, bir onu bırak. Şunu yukarıya doğru sar.
Hı hı.
Sar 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 sar. Heh, öne doğru sar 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 sar.
Yeterli mi?
Tamam yeterli. Yeterli.
Evet.
Şimdi açıyoruz.
Şimdi
İpi kilitliyoruz. Kilitledik. Bileziği açtık.
iyi mi?
Evet iyi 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 iyi.
Duruş iyi mi?
Aç ablacığım. Aç.
Size gelmez değil mi?
Sen aç abla. At şimdi. At ablam. Bu da kötü bir atıştı.
Evet.
Heh, kamışı indir ablam. Kasma kendini, rahat.
Hı hı.
Heh, tamam tamam.
Alacağım. Bir şey geldi.
Ot mu yakaladın?
Ot olabilir.
Balık mı yakaladın? Titriyor mu?
Hı hı. Titremiyor.
Titremiyor mu?
Hayır.
O uzun süren olması.
Abla bunu yayınlayacağım.
Olabilir.
Heh. Evet. Yine atıyorsun.
Tamam.
Daha sert bu tarafa doğru at, tamam mı? Hayır.
Şöyle.
Bu evet.
Hı.
Aynen öyle. Heh.
Alışma.
Heh. Onu aç ablam.
<laughs> Evet.
Aç, tamam. At bakalım.
Evet.
Bileğin çok kötü. Bu, bu bileğinle tutuyorsun abla, bak böyle yapıyorsun, böyle değil.
Evet. Kasmam gere iyi kasmam gerekiyor diyorum.
Heh, şimdi sar, sar ablam, sar ablam, sar, sar.
<laughs> Kasıyorum. Evet, bir şey gel. Evet.
Yine ot mu?
Bilmiyorum.
Çünkü bekletiyorsun, o an çöküyor, ot alıyor galiba.
Aha. Evet, ilk kez yapıyorum. Oo, gördünüz mü?
At oraya, at oraya, at oraya.
Tamam, hemen çekiyorum, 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 çekiyorum.
Dur, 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 atma, atma. Bak, tamam, şimdi at. Biraz daha sar.
Evet.
Şimdi at ablam.
Şimdi.
Heh.
Tamam anne. Attık.
O bileği de bir düzeltebilsem. Bak abla, bunu böyle yapıştırmıyorsun abla.
O da olur inşallah.
Bunu yapıştırmıyorsun. Bu ayrı.
<laughs> Ah, çekiyorum.
Ayrı. Bileği yapıştırmıyorsun.
Bayan çok büyüktü.
Aha.
Hadi.
Ama şey, ot.
Biraz kamışı indir. Biraz kamışı indir. Tamam, sar. Durma. Heh. Aksiyon vererek güzel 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 güzel. Güzel. Hadi olacak. Hadi olacak ablam. Hadi at bir sefer.
Değil mi bir tane daha?
Bak lütfen atarken sen şöyle yapıyorsun bak.
Tamam.
Bunu tutuyorum, böyle yapıyorsun. Hayır.
Benim, benim.
Bak bak. Bak.
<laughs> Anladım.
Bak şu. Şu. Bak bak. Bu.
Daha iyi yapmaya çalışacağım.
Sen şöyle yapmaya çalışıyorsun.
Evet.
O da attırtmıyor.
Komple kolumu yani.
Tabii. Bu sadece çelme takıyor.
Evet. Benim yaptığım biraz güç olduğu için alışmışım ben sürekli.
Tamam, tamam, tamam. Heh. Sadece çelme tak. Bak yine aynı şeyi yapıyorsun ya.
Aa, tamam tamam. Dur.
Heh.
Evet.
Heh. Tamam, kapat. Şöyle kamışı birazcık yatır. Heh.
Hı.
Hadi ablam bir tane daha al şöyle bir. O hoş geldin balığıydı. Acemi balığıydı o.
<laughs>
Acemi balıysa inşallah. Usta balığı da iyi gelir. Bayanı alsak çok güzel olur.
Zıplayan büyüktü anne.
Heh.
Şu ucundakini.
Sen iki dakika bir dinlen.
Evet.
İki dakika bir dinlen.
Haydi siz onu bir alın.
Heh. Sen iki dakika bir dinlen.
Ya. Öyle kolay değil valla. Acayip teknik lazım. Ama süper yapıyor. Gerçekten.